Yeni işimi bulduğum için çok mutluyum. Çok fazla iş aramam gerekti. Umarım müdürüm iyi biridir.
Merhaba, ben bu şirketin patronuyum. Senin yaptığın raporları gördüm. İlk gününden bu kadar işini iyi yapıyorsan belki bir gün iyi bir müdür olabilirsin.
Teşekkürler patron. Senin övgüne layık olmaya çalışacağım.
Bu yeni gelen eleman benim müdürlüğümü almasına izin veremem, belki zorbalık yaparsam işten ayrılır. Yeni eleman sen misin?
Evet benim hanımefendi, siz kimsiniz?
Ben senin müdürünüm, senin raporlarına baktım. Çok kötü bir rapor hazırlamışsın, şirketimizi rezil etmeye mi çalışıyorsun?
Üzgünüm müdürüm ama patron iyi bir rapor hazırladığımı düşünüyor. Beni rezil etmeye çalıştığınız için sizi patrona şikayet edeceğim. İyi günler patron. Sizi rahatsız ettiğim için üzgünüm. Ama müdür bana zorbalık yapıyor. Bununla alakalı bir şey yapabilir misiniz?
Tamamdır, onunla hemen konuşacağım. Çıkarken müdürü çağırır mısın?
Efendim patron, beni çağırmışsınız.
Seninle alakalı şikayetleri duymaktan sıkıldım sen. Ne kimsin ki benim şirketimde benim çalışanlarımı zorbalık yaparsın, kovuldun. Benim şirketimde hiç kimseye zorbalık yapamazsın. Çıkarken yeni elemanı çağır.
Merhaba müdür, beni çağırmışsınız.
Eski müdür işten ayrıldı. Yeni müdür sensin. Daha iyi bir müdür olmanı bekliyorum.
Çok teşekkürler patron, elimden gelenin en iyisini yapacağım.